Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte düz dünya ama sadece kar. Hemen hazır ayarları kullan, bitti. Yeni dünya oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi sadece kar ve ona göre de köyler doğuyor zaten. Oy bili bili bili. Puh. Kaç. <laughs> Arkadaşlar bu arada Nintendo Switch'le de ben şimdi Nintendo Switch aldım. Onunla Mario gibi oyunlar oynayacağım ve kanalda paylaşacağım. O yüzden beklemede kalın. Ya oğlum ben niye çıkamıyorum? Gelsene seni bir öldüreyim. Ben slime block yapayım. Gene yapamam ki. Çünkü crafting table'ım yok. Fakir fakir. Gel gel. Babanıza gelin, babanıza. Arkadaşlar. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Tamam, siz hepiniz gelin, ben sizi öldüreyim. Yarım kalpte slime öldürmeyi başardım. Ya şu slime'lar çok küçük şey. Ama bir o kadar da işe yararlar. Niye slime blok yapacaksın diyecekseniz, slime bloğu kırması kolay. Evlere çıkmamız daha da kolaylaşır. O yüzden slime bloğu seçtim. Gördüğünüz gibi FBI open the door. Kartopu işe yarayabilir. Kar bloğu. Al ya hepsini. Gerek. Bu daha iyiymiş.
Sana koy buraya. Burası da köylü uyusu. Hemen yemeğimizi yiyelim, yemeğimizi. Canımız az. Yarım kalple oyun mu oynanır lan? Tamam. Patates. Patates, patates. Dön, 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 dön. Anladım. Bunları kırsam içinden kitap çıkar mı? Çıktı ama ne yapacağız? Al kürsü ya. Bu kürsülerle ne yapıyordu ya? Köylere iş veriliyordu da. Ben bir aralar çok kodlarla uğraşıyordum. Minecraft'ta ondan sonra hiç kodlarla uğraşmayı bıraktım. Oğlum burada ne kadar çok demir golemi öldürmüşler. Oy. Oğlum burada da varmış lan. Oğlum çok şanslı bir yolda doğmuşuz bu arada. Çok şanslıyız. Ha ha. Ha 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 ha. Hayırdır baba, hayırdır baba. Selam köylü kardeş. Nasılsın? Galiba bizim bir geldiğimiz köy. Çekil. Galiba. Evet. Ama orada bir sürü slime vardı. O yüzden oraya gideceğim. Nerede lan? Verin onları bana. Oy. Ha, burayı soymuştuk değil mi? Siz bir evi soymayın, tamam mı? Burada da bir şey yok. Bura nere? Tövbe estağfurullah, ne yapıyorsunuz öyle? Hiçbir şey yok. Ben gidiyorum. Bu arada hiç bu biyom serilerimizde hiç buraya ev mev yapmadık. O yüzden şöyle bir karar alalım. Ev yapacağım. Değil mi köylü? Ama ilk önce şu lanet slime'lardan kurtulayım. Sen beni görmeden önce. Oğlum! Ya bir yürü git.
Gıcık ya. Sıkıştırdı beni. Allah'ın cezası. Bundan sonra önüme gelene kartopu fırlatacağım. Ya kardan golem yapalım da. Balkabağı nereden bulacağız? Bir kartopu farmı yapabilirsek kardan golemi de yaparız. Aman hiç uğraşamayacağım ulan. Şöyle bir tane daha. Evet, hemen bir crafting table sağ ol. Ters etmem gerekiyor. Ters etmem gerekiyor. Ya oğlum yapamıyormuşuz ya. Benim biraz daha demiri bulmam gerekiyor. O yüzden diğer köye bakalım. Ne oldu? Oğlum bunların küçüklerine tek atıyorum bu arada. Sen mi bana artistlik yapacaksın ha? Siz mi bana artistlik yapacaksınız bundan sonra? Gelmeyin. Köylüler. Yemek yemem gerekiyor. Çık hemen, çık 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 çık. Canım çok az. Onlar artistlik yapacakmış. Köylüler biz de bu duruma bir şey bulmamız gerekiyor yani. Baksanıza. Ne biçim geliyorlar hayvanlar. Ha, kılıcım orada kaldı. Risk alıp oraya gideceğim. Kılıcım verin lan. Aldım. Yehu. Oğlum. Bir tane daha köy vardı. Çankları bayağı aç.
Oğlum. Başka bir şey bulacağım lanet. Hiçbir şey çıkmadı zaten. Başka demir golem çıkar belki. Ya da demirci falan çıkar, bilmiyorum. Ama umudum var. Acaba kürek mi yapsak? <laughs> Kürek öyle mi yapılıyor? Bir sürü kartopu fırlatıp bunlarla slime'ları yenmeyi düşünüyorum. Dodge'layıp bunlarla slime'ları dodge'layacağım. Hola amigos. Niyeyse slime'ları ensemde hissediyorum. Evet öyleymiş. Lan hava kararıyor, uyuyacağım. Aa, köy buldum. Yaşasın. Arkadaşlar dünyanın en iyi evini yapacağım. O Ayaz Baba Piro'yu izleyin. Lan yürü git. Bekle. Lan yürü git. Ayıptır günahtır ya. Şurada bir yerde köy vardı. Evet orada. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dünyanın en iyi evine hoş geldiniz. Welcome to world is good home. Hocam hiç ev yapmıyorduk. Alın size ev. <laughs> Evet daha çok toprak gerekiyor. 1+1. Yatağı aldık değil mi? Yeniden doğum noktasını buraya ayarla. Ay çarptım. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum.
Dın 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 dan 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 dan. Uy. Hayvan gibi kartopu ya. Buna inanıyorum. Bir gün. Küreğim kırıldı. Ayrıca kalbim de kırıldı. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktım? Mükemmel evime hoş geldiniz. Dünyanın en mükemmel evi olacak. Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. İş başındaki adama artistik mi yapıyorsun sen ha? Hı? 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 What? What? Gel ben lan. Evimden asla giremeyecek. Milliyetçiler. Kendime silimeler tarafından saldırıya uğradığımı hissetmiyorum ki. Kendi evimi yaptım. Mükemmel evimi yaptım. Çok mükemmel oluyor. Oğlum. Hayvanlar. Oğlum bana nasıl vurdunuz oğlum? Aa, mantıken kar biyomundayım. Yani altında taş vardır. Öyle değil mi? Ben biraz burada toprak kazacağım. Arkadaşlar burada videomu bitirmem gerekiyor. Herkese çok seviyorum. Bay bay.